Selam. Yediğimize içtiğimize dikkat ediyoruz madem, dedik ki bir de şu kilo verdiğimiz zaman sarkan göbeğimize bir çözüm bulalım. Biraz bir araştırdık, çok güzel bir makine bulduk. Daha doğrusu övdüler. Madem övdüler gidip bir görüşelim dedik. Kafaya taktım çünkü yaza gerçekten fit girmem lazım. <laughs> Gittik, görüştük. Kafamıza da yattı. Bazı yerlerde andulasyon diye geçiyor ismi ama ben sormadım. Açıkçası isminin hiçbir önemi yok. İşlevi iyi. <laughs> Şu şekilde işe yarıyormuş. Bu aleti karnınıza bu şekilde yapıştırıyorlar. Daha sonra yarım saat bekliyorsun ve her seferinde bip bip diye ayrı bir titreşim, ayrı bir ses çıkarıyor. O titreşim sayesinde de göbek yağlarınız eriyip sıkılaşıyor. Kilo vermeye başladığımız zaman özellikle sarkan göbekler cidden acayip moral bozuyor. Onun için böyle bir yola başvurdum. Aslında 2022'de de G5'e gitmiştim. G5'te de böyle bir şey yapmışlardı ve çok memnun kalmıştım. O yüzden ikinciyi tekrarladık. Toplamda 8 seans, haftada 2 kere. Bakalım sonuçlarını biz de merak ediyoruz herkes gibi. Bu işlem sonrası da bol su içmeyi kesinlikle unutmuyoruz. Etki çarpı 2 oluyor çünkü. Türk kahvesiyle de taçlandırıyoruz.